Evrenin kurgusal huzuru. Neo, Trinity ve Morpheus ellerini bıraktıklarında kendilerini Zion'u anımsatan yemyeşil, güneşli bir vadide bulurlar. Kusursuz, pastel tonlu mimari ve tatlı, hafif bir hava vardır. Morpheus, gözleri parıldayarak, "Başardık, kehanet yanılmadı. Burası Zion'un ruhu, Matrix'in içinde yeniden doğdu." Trinity, huzurla, "Hissediyorum" diyor. Bu sefer doğru hissettiriyor. Neo her zamanki gibi temkinlidir. Gücünün geri gelmediğini fark eder ve etraftaki kusursuz düzeni sezer. Neo'dan derin cümle. Fazlasıyla doğru. Bu kadar kusursuz bir düzen sadece mutlak kontrol anlamına gelebilir. Tam o anda yürüdükleri patikanın kenarında kahin ve yanında koruyucusu Seraf belirir. Kahin her zamanki gibi tezgahına dayanmış, elinde yeni pişmiş kurabiyeler tutmaktadır. Seraf, gölgelerden çıkarak üçlünün ardını kollar. Kahin gülümseyerek, "Biraz geç kaldınız balım ama telaşlanmayın. Smith kurabiyeleri kontrol etmeyi akıl edemedi." Morpheus şok içinde, "Kahin, Seraf, siz nasıl?" Kahin, "Benim işim her zaman dengenin nereden bozulacağını görmektir. Smith, siz el ele tutuştuğunuz o an, sizin sevgi enerjinizi yeni bir Matrix başlatma anahtarı olarak kullanacağını hesapladı. Ama benim de bir hesaplamam vardı. İnancın tohumu." Kahin, Neo'ya bir kurabiye uzatır. Neo tereddüt etmeden ısırır. Kurabiyenin tadı anlık olarak saf, çiğ kod akışı hissi verir. Neo'nun zihnine yeni bir Matrix'in mimarisi hızla yüklenir. Kahin açıklayarak, "Smith sizi fiziki dünyadan değil, sadece Matrix'in kodlanmış yasalarından izole etti. Burası ebedi teslimiyet adını verdiği, sizin özgür iradenizi mükemmel düzenle boğmayı amaçlayan Matrix içinde bir cep evrenidir." Neo, gözleri açılarak, "Bu bir hapishane yaması. Yeni Matrix'in yasası, kaos yok, irade yok, sadece idealize edilmiş kısıtlama." Trinity, "Peki Smith'in bunu yapabileceğini nasıl bilebilirdin?" Kahin, "Smith'in en büyük yanılgısı, aşkın sadece kimyasal bir tepkime olduğunu düşünmesiydi. Oysa sizin aranızdaki bağ, her sistemin kodunu kırabilecek varoluşsal bir enerjidir. Smith bunu enerji kaynağı olarak kullandı. Ben ise o enerjinin nereye kanalize edileceğini çoktan programa yazdım."
Kahinin ezoterik planı, Kahin, Smith'in dahili yapay zeka programı olduğu için onun aşk enerjisini tuzağa dönüştüreceğini öngörmüştü. Kahin kendini bu yeni programa gönüllü olarak dahil etti, görevini bırakarak. Böylece Neo'ya kritik anda bilgi aktarımı yapabilecekti. Smith, kahinin bu istenmeyen kendini feda etme eylemini fark edemedi. Sadece bir artık program olarak gördü. İnancın kalkanı. Morpheus bu durumun bilgeliğini kabullenmekte zorlanır. Morpheus, yine mi kehanetin tuzağındayız? Özgürlüğümüz sadece sizin programınızın bir parçası mı? Seraph, Morpheus'a dönerek, görevim seçimi korumaktır. Kahin sadece bir sonraki adımı gösterdi. O adımı atmak her zaman sizin özgür iradenizin eylemidir. Seraph, bu sırada etraftaki kusursuz programlanmış insan mültecileri, Smith'in gözetimi kendilerine yaklaştığını fark eder ve savaş pozisyonu alır. Seraph, sakin ama kararlı, bu Matrix'in kuralını kırmak için kabullenmemek gerekir. Savaşmak en saf irade eylemidir. Seraph, kung fu hareketleriyle ilk gelen programa atlanır. Seraph'ın atlanışları kusursuz düzeni anlık olarak çatlatır. Morpheus, Seraph'ın eylemini görür görmez kendi inancının eylemini hatırlar. Morpheus, kılıncını çekerek aksiyon anı, Zion savaşla kazanılmış bir yükümlülüktür. Ben de bu yükümlülüğü yerine getireceğim. Morpheus ve Seraph, Smith'in gözetim programlarına karşı bir bilinç kalkanı oluşturmak için dövüşmeye başlarlar. Aşkın ters kodlaması ve kahinin nihai hilesi. Neo, kahinin bilgisiyle artık ne yapacağını biliyor. O ve Trinity, Smith'in sonsuzluk sembolünü kırıp yeni bir gerçekliğe kapı açmak üzere odaklanmıştır. Neo'dan derin cümle, Smith bizi hapsetmek için aşkımızı kullandı. Biz de onun mantığını kullanarak buradan çıkacağız. Kahin, gözleri kapalı, ellerini birbirine kenetlemiş Neo'ya ve Trinity'ye yaklaşır. Kahin kısık sesle, sonsuz döngüyü kırın, yeni kuralı yazın. Ve Morpheus, o daima o ilk inanç anında kalacak. Tam o anda Morpheus'un zihninde anlık bir flashback yaşanır. Kahin daha yeni Matrix'e girmeden saniyeler önce ona fısıldamıştır. Kahin, zihin bağlantısı, Smith sizi bir döngüde tutacak. Ama Zion'un ruhu sensin Morpheus. O inancı kaybetmemelisin. Oraya girmeden önce bilincinizin bir kopyasını Matrix'in sonsuz olasılıklar katmanına yükleyeceğim. Sen sadece bir kopya olacaksın. Acı çekeceksin. Ama bu gerçek bir son olmayacak. Bu inancın programlanmış kurbanı. Unutman gerekiyor. Aksi takdirde Smith bu kodları görecektir. Morpheus bu anlık hatırlamadan sonra gözlerini açar, gözlerinde ne korku ne de kararlılık, sadece pur, programlanmış bir kabul vardır. Kahinin kendisinde başlattığı unutma programı devreye girmiştir.
Morpheus, Zion savaşla kazanılmış bir yükümlülüktür. Neo ve Trinity'nin kolektif iradesiyle gökyüzünde bir yarık oluşur. Saf beyaz bir boşluk. Morpheus'un kopya kurbanı. Morpheus ve Seraph, Smith'in programlarının atlanışı altında kalır. Smith, son ve en güçlü kod dalgasını fırlatır. Bu, yarık açılmadan önce üçlüyü sonsuza dek mühürleyecek mutayin darbedir. Ajan Smith, çoklu ses, öfkeyle, döngünüz burada biter. Özgürlük bir yalandır. Morpheus, gözlerinde o unutulmuş bilgelikle Seraph'ı geride tutar ve kendini darbenin yoluna atar. Morpheus, son sözü, bu sefer kahinin bile göremediği bir şey yaptım. Kendi özgür seçimimle kurban oldum. Morpheus, darbeyle Matrix'ten çözülür. Seraph, Morpheus'un kurbanı seçimin kendisidir. Gidin! Neo ve Trinity, Morpheus'un bu kopya kurbanının çözülüşüyle yaratılan anlık boşluktan faydalanarak Kahin ve Seraph'la birlikte saf beyaz yarığa atlarlar. Smith'in kod dalgası çözülen bedenin arkasından geçer ve boşluğa çarpar. Ajan Smith çözülen bedenin küllerine bakarak kurban, yine kurban ama bu sefer bu fazla düzenliydi. Smith son anlık kurban eyleminin bir program tarafından yazılmış gibi kusursuz olduğunu fark eder. Ancak kahin yeni Matrix'e geçmiştir ve Smith bu hileyi çözmek için çok geç kalmıştır. Sonsuz seçimin sorumluluğu ve yeni inanç. Dörtlü, Matrix'in temel kodunun ötesindeki mutlak boşlukta yeniden bir araya gelir. Morpheus gitmiştir ama onun anısı bir güç ve kararlılık hissi verir. Trinity, hüzünle, Morpheus. Kahin, hayır balım, Morpheus gitmedi. Smith'in tuzağına yakalanan Morpheus'un kopyası gitti. Gerçek Morpheus'un bilinci tam siz bu Matrix'i kodlamadan hemen önce sonsuz olasılıklar katmanına yüklendi. O şu anda yeni Matrix'in temeli olarak orada bekliyor. Neo ve Trinity derin bir nefes alır. Fedakarlığın bile bir illüzyon olabileceğini öğrenmişlerdir. Kahin, Morpheus'un inancını sadece korumakla kalmadı. Onu yeni Matrix'in değiştirilemez çekirdeği haline getirdi. Neo, gözlerinde yeni bir ateşle, bu bir yer değil, bu yeni bir başlangıcın sorumluluğudur ve Morpheus, o da bu sorumluluğun ilk kuralı olacak. Neo ve Trinity el ele tutuşur. Kahinin bilgeliği ve Morpheus'un inancından ilham alınan yeni bir kod akışı başlar. Ekran kararır, yeni Matrix'in ya da özgürlüğün yeni tanımının ilk satır kodu Morpheus'un bilincinin yüklendiği olasılıklar katmanından gelir. Kod şu şekildedir.
Sizlere hiçbir şeyin garantisini veremem. Fakat savaşılarak kazanılmış bir özgürlüğün hissinin sadece yaşanılır olduğunu söyleyebilirim. Sizleri bekliyorum.
Zion is a decision. Initiate code, sacrifice plus love plus will. Core program, unyielding faith. Zion bir karardır. Başlatma kodu, fedakarlık artı aşk artı irade. Çekirdek program, boyun eğmeyen inanç.